Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye'nin Katar ile kurduğu yakın ilişkiler bir ülkede endişeye yol açtı. Katar'ın F-15QA'daki gizli sırları Türkiye'ye verebileceği öne sürüldü. Son yıllarda hava kuvvetlerinde hızlı bir modernizasyon sürecine giren Katar, Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve Avrupa'dan aldığı savaş uçaklarıyla bölgesel bir hava gücü haline gelirken, İsrail'de bu durum endişeyle karşılanıyor. Katar'ın Türkiye ile yakın askeri işbirliği, bağımsız dış politikası ve İran'la geleneksel ilişkileri, İsrail'deki güvenlik çevrelerinde bölgesel dengelerin değişeceği yorumlarına yol açtı. Katar Hava Kuvvetleri, Amerika Birleşik Devletleri'nden Boeing F-15 Babil, Fransa'dan Dassault Rafale ve Avrupa ortak üretimi Eurofighter Typhoon savaş uçakları satın aldı. Bu alımlarla Katar, NATO standartlarında pilot eğitimi ve muharebe taktiklerini de benimseyerek bölgesel kapasitesini artırdı. İsrail basınına göre Katar ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri'li General Atomics'ten gelişmiş MQ-9B Skyguardian insansız hava araçları alıyor. 40 saatten fazla havada kalabilen bu platform, hem istihbarat hem de hassas taarruz kabiliyetleriyle öne çıkıyor. Katar ve Türkiye, 2024'te Doha'daki El Duhan hava üssünde ortak bir filo kurdu. Burada Katarlı pilotlar, Rafale letlerini düşman uçağı rolünde kullanarak Türk pilotlarına eğitim veriyor. İsrail kaynakları, bu işbirliğinin Ankara-Doha hattını bölgesel ölçekte daha da güçlendirdiğini belirtiyor. İsrail merkezli Memra Düşünce Kuruluşu'nun raporunda, Katar'ın batıdan aldığı gelişmiş sistemlerin Türkiye ve İran'a aktarılabileceği iddia edildi. Elbit ve Rafael üretimi elektronik harp bileşenlerinin F-15 QA uçaklarına entegre edilmesi, İsrail'de ayrıca dikkat çekti. Eski İsrail Ulusal Güvenlik Konseyi Başkanı Tümgeneral Uzi Dayan, Katar'ın bu kabiliyetlerinin İran ve Türkiye ile işbirliği halinde İsrail'e karşı yeni bir blok oluşmasına zemin hazırlayabileceğini savundu. Katar'ın halihazırda envanterinde 258 savaş uçağı bulunduğu, 160 yeni savaş uçağı siparişi verdiği ve gelecekte F-35 tedarik etmeye hazırlandığı bildiriliyor. Bu kapasite, Katar'ı Orta Doğu'da küçük yüzölçümüne rağmen hava gücü açısından öne çıkarıyor. İsrail basını, Türkiye ile ittifak içinde hareket eden Katar'ın hava kuvvetlerindeki bu hızlı yükselişin, bölgedeki dengeleri değiştirebileceği yorumunu öne çıkarıyor.